Kanada göçmenlik başvurusunda danışmanlık hizmeti almak yasal zorunluluk değildir. Kanada devleti böyle bir zorunluluk getirmemiştir. Ancak yatırımcı kategorisinde bulunanlar danışmanlık hizmeti almak zorundadırlar. Tek başlarına başvurularını yapamazlar. Danışmanlık hizmetinin faydaları nedir? Kişiler, bu işi yapanlar profesyonel bir şekilde dosyaların doldurulmasını sağlarlar. Zaman kaybının olmamasını sağlamış olurlar. Bu en önemli faktördür. Ama bunun yanında kişiler normal skilled worker nitelikli göçmen başvurularını kendileri tek başlarına yapabilirler. Danışmanlar hiçbir zaman e, yatırımcı göçmenlik veya diğer kategorilerde göç, e, nitelikli göçmenlik başvurularını hiçbir zaman yüzde yüz garanti veremezler. Böyle bir şey doğru değildir. E, veriyorum diyen de zaten e, doğru etik davranmıyor demektir. Dolayısıyla böyle bir şey mümkün değildir. Çünkü burada e, karşımızdaki kurum Kanada Devleti'dir. Kanada Devleti karar mekanizmasıdır. Kişiler bu garanti hiçbir zaman kişilere veremezler.